Evet, bu jenerik geçişimizle birlikte e, WoW Metre oyunumuza tekrar başlayabiliriz. Bir kez daha ikincisini yapıyoruz. WoW Metre şöyle bir oyun. Ben bu on günlük bir haftalık periyotta bizim radarımıza takılmış sadece futbol değil genel e, spor gündemiyle alakalı konuların arkadaşlarıma yönlendiriyorum. Onlar da bu olayın kendileri için wow mu yoksa Hasan Şaş'ın deyimiyle auw mu olduğunu ifade ediyorlar. E, puan da vermelerini istiyorum. Yani her, bu arada hepsine puan vermek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Önceki bölümde de zaten hepsine vermemiştiniz ama işte sizin için on seviyesinde böyle top seviyede wow'luk bir şey varsa onu ayrıca belirtin. Çünkü böyle şey demiştik, sezon sonunda o en top seviyedeki wow'ları derleyip bir tekrar e, kendi içerisinde wow mu auw mu olduğuna e, karar vereceğiz. Hazırsak başlıyorum WoW Metre ile. Bende misiniz arkadaşlar? Ee, Ozan senle başlayayım.
Sendeyiz Tarık.
İlk, ilk pası sana atıyorum.
Buradayız, buradayız.
Galatasaray'ın Frankfurt deplasmanında beş bir kaybetmesi senin için wow mu auw mu?
Yani av benim için çünkü Galatasaray son dönemde bunlara alıştırdı. Beklenti dışında bir şey gerçekleşmedi maalesef. O yüzden bir diyorum, av diyorum.
Tamamdır. Peki Vedat, senin için Fenerbahçe'de Ali Koç'un seçimi kaybetmesi wow mu auw mu?
Abi wow ya. Daha çok Saadettin Saran'ın gelmesi wow. Ee, tabii ki bununla bağlantılı olduğu için buna da wow.
Biz bu arada seçim öncesinde biraz değerlendirince böyle Ali Koç alır e, yine demişiz. Gerçekten bizim için de sürpriz olmuş. E, bu tam wow bence de.
Bizim çevremizde çok Ali Koççu vardı. Ondan etkilendik bence.
Ha doğru, bizim doğru bizim çevremizdeki kongre üyesi arkadaşlarımız daha Ali Koç cephesindeydi. Biz de onlara göre <laughs> değerlendirince öyle hissetmiş olabiliriz. Eren, peki senin için Jose Mourinho'nun Benfica ile anlaşması wow mu auw mu?
Wow bence. Ee, Mourinho'nun Fenerbahçe'den ayrılmasını bekliyorduk. Ee, geçen sene sonunda da zaten ayrılması gündemdeydi ama Benfica ile maç yaptıktan e, kısa bir süre sonra hemen Benfica'ya dahil olması bence e, garip bir durumdu, tuhaf bir durumdu. E, daha sonrasında açıklamalar da e, çıktı. İşte Benfica maçı sırasında, sonrasında Benfica avukatlarıyla görüştüğüne dair. Bu gerçekten wow bir gelişme.
Hmm.
Teşekkürler. Ben de sana katılıyorum. Wow'luk bir şey bu. Bir önceki bölüm bunu uzun uzun konuşmuştuk zaten. Şimdi bu soruyu Eren sana sormadım diye bana birazcık gücenebilirsin ama Ozan sana gelecek. Horner'ın Formula birden geliyor arkadaşlar. Horner'ın Red Bull'dan altmış milyon euro tazminat alması senin için wow mu auw mu?
Wow oğlu wow. Abim dünyalığını yapmış. Pure zeka. Bravo. Gerekeni yapmış. Kendisini de severim zaten. Benim için wow oğlu wow'dur.
Tam bir Mourinho'luk hareket bu arada. Tam Mourinho.
Anasının ak sütü gibi helaldir bu arada.
Helaldir.
Red Bull'u bir içecek, içecek markasından yarış takımına dönüştürmüştür.
Yüzde yüz.
Sizden böyle bir tepki beklemiyordum. Ben Horner'ın son bir senedir hakkında çıkan bir takım sansasyonel haberler sebebiyle
Vatan haini mi diyorsun?
Erkek adam parayı bulunca önce façayı, sonra arabayı, en sonunda manitayı değiştirirmiş. Abim aynı sıralamayı takip etti. Adamdır.
evet. Şimdi de bu arada Haas'la görüştüğü söyleniyor. Ee, anlaşırsa onu da yine bu Wow Metre'de değerlendiririz. Ee, Çete bu arada Özkan diyor ki Selçuk Hoca oyuna girse bu Beşiktaş'a gol bile atar diyor Kocaeli maçı için. Geç gelen bir yorum oldu. Teşekkürler Özkan.
Haklı.
Ee, o yorumu da okumuş olayım. Devam edeyim. Vedat sana gelsin.
Gelsin abi.
Şimdi üzerine de bayağı konuştuk. Duplantis'in bilmem kaçıncı kez uzun atlama rekorunu kırması. Parantez içinde söyleyelim on dört. Ee, senin için wow mu wow mu?
Wow. Çünkü tam bir dolandırıcılar kralı Serdar Tezcan. Santim santim rekorları kırıp paraları cukkalıyor. Dediğim gibi İsveç e, Olimpiyat Federasyonu Yapı Kredi'ye bir kredi başvurusunda bulunmuş. Bu adamın kazandığı ödülleri karşılayabilmek için. Wow oğlu wow, Ozan'ın tabiriyle.
Teşekkürler. Eren peki Beşiktaş'ın Göztepe'ye üç sıfır kaybetmesine ne kadar şaşırdın? Wow mu wow mu?
Av diyoruz buna. Ee, tam sıfır noktası. Hiç şaşırmadık. Zaten e, maç önü yayınlarımızda da e, işinin çok zor olduğunu, Göztepe'nin favori olduğunu söylemiştik.
Aynen. Ee, pazartesi günkü yayında zaten o kesiti de göstermiştik. Tam ne dediysek oldu yani. E, oynayacak oyunculara kadar söylemişiz o maçta. Ozan o zaman tekrar sana döneyim. Ee, yine pazartesi günkü yayının sonuna yetişti. Ousmane Dembele'nin Ballon d'Or'u kazanması. Wow mu? Av mu?
Objektif yorum yapacağım. Av. Ya benim için çöptür kendisi. Hiç sevmem. Ee, şaibeli olduğunu düşünüyorum Ballon d'Or kazanmasını da. O yüzden benim için avdur.
Biraz Paris, Paris'in ekmeğini yedi.
Aynen.
Richarlison piçi aklıma geldi ya. Şu an.
<laughs> Onu bulabilirsem Richarlison'la e, kapatırız.
Evet.
O zaman Ve- Vedat e, sana geleyim.
Gel abi.
Abi bu arada sen e, güzel bir haber de paylaştın yayın içerisinde. Benzer bir yerden gelsin. Milli güreşçilerimiz de dünya şampiyonasında bir gümüş, iki bronz madalya kazanmış. E, bu haber senin için wow mu wow mu?
Abi wow. Burada Taha Akgül bir geçenlerde bir açıklama yaptı. Ee, bu güreşçiler, yeni jenerasyon güreşçiler bu arada. Ee, başarıya açlar. Biraz zamana ihtiyacımız var demişti. Ben izledim o yorumunu. Ama bence şu an bile gümüş ve e, bronz madalyaların gelmesi beni sevindirdi. Çünkü güreş bizim atasporumuz ve e, başarılı olduğumuz da bir spor dalı. Devamını bekliyoruz diyelim. O yüzden wow.
Süper, teşekkürler. Ozan, tekrar sana döndüm. E, sana da şu gelecek. Galatasaray'ın altıda altı ile sezona başlaması senin için wow mu auw mu?
Yani son iki senedir e, Okan Buruk ve öğrencileri bunu alıştırdı futbol kamuoyuna. Dolayısıyla hani beklenti çok da bunun altında düşük değildi. Çok haber değeri taşımıyor Galatasaray'ın altıda altı başlaması. O yüzden ben buna da av diyorum.
Bir şey ekleyelim buraya.
Eren o zaman ka- tabii.
Bir Frank Rijkaard'ın altıda altı yaptığı bir sezon var. Üçüncü bitirdiğimiz. Hatırlar mısınız onu?
Aynen.
Evet. Evet.
Bana, bana onu hatırlatıyor. Bir sosyal medyada da dönüyor bu ara. İnşallah sonu öyle bitmez.
Göreceğiz belki bu e, Alanya deplasmanı kırılma noktası olur.
Kira, kira, kiralıklı kadromuz vardı ya, Joğlu, Dos Santos'lu kadro, Elazığ'lı.
Evet. Dos Santos'lu Joe'lu bir Galatasaray kadrosu. Eren, son tepki sana geldi. Senin alanından geldi. Bildiğin, sevdiğin bir alan. Yok, Kiev'den değil. Oralara e, heyecan, <laughs> heyecanlanma. <laughs> E,
Kiev'e gider miyiz ya? Bu ekip T M T olarak Kiev. Senin şirkete e, şey yazdırsak abi, T M T şirketine gider yazdırabiliyor muyuz?
e, yazdırırız, hiç sorun değil. Fakat savaş var yani. Onu nasıl organize ederiz bilemiyorum. E,
Lviv'e gidelim.
kafamıza drone, drone düşmeyecekse değerlendirilebilir.
Batısına.
Sorum gelsin mi?
Pardon, seni sabote ettim.
Yok, estağfurullah. Hemen sorum geliyor. Milli erkek voleybol takımımızın çeyrek final yapması senin için wow mu, auw mu?
Abi e, hiç bilmediğim yerden geldi ya. Erkek voleybolunu hiç takip etmiyorum. E, buradan
Ya sen nasıl bir... Evet, çok ya bu, bu şu demek çünkü erkek voleybolunu hiç takip etmiyorum demek, kadın voleybolu için e, ölüyorum demek gibi bir şey yani.
yani Vakıfbank'tan Fatma diyeyim. <laughs>
<laughs>
Ee, yok, erkek voleybolunu gerçekten hiç takip ettiğim bir durum yok ama bir başarı varsa tebrik edelim.
Evet, çok iyi.
Wow, wow bir kenara bırakalım.
Çeyrek finalde üç sıfır yenildiler bu arada. üç çeyrek final yaptılar ama ya bu arada gerçekten hani samimi bir şey söyleyeyim. Kadın voleybolu ne kadar estetik gözüküyorsa erkek voleybolu o kadar e, sert gözüken bir spor. Yani resmen seyir zevki açısından hiçbir şey vaat etmiyor bence.
Yüzde yüz.
Çok böyle hardcore
Evet.
Ben,
oynanan sert voleylerin vurulduğu, smaçların indirildiği bambaşka bir spor yani. Voleybol üstü bir şey o.
ben burayla ilgili ufak bir bilgi vereyim. E, tarihte ilk defa çeyrek finale çıktı e, milli e, takımımız. Bunu başaran e, milli takımın kadrosunu şöyle bir açıp okumaya çalışın. E, yani Balkanların ekmeğini inanılmaz yediğimiz bir e, takım listesi göreceksiniz.
Aa, güzel yine.
E, Bosnalı kardeşler, işte e, Arnavutluk'tan arkadaşlar filan. Hani ilk altının üçü dördü neredeyse e, o coğrafyalardan. Böyle de bir bilgi de vermiş olalım.
Süper. Basketboldan sonra yine voleybolda da e, ne diyelim, uzak diyarlardaki, yani kilometre olarak bize uzak olan ama gönüllerimizin bir olduğu, e, köklerimizin buluştuğu bir takım yaratmışız voleybolda da demek ki. Kapanışı bu defa Richarlison'la yapacağız arkadaşlar. Şöyle ekranımı kontrol edeyim.
Eren'in en sevdiği futbolculardan biri bu arada.
Evet, Richarlison'un e, balon, <laughs> Ballon d'Or paylaşımıyla kapanışı yapalım. E, this mükemmel İngilizcesi de this not fake e, diye de açıklama yazmış. E, kendisine biz de selam gönderelim, bir kez daha analım. Seviyoruz böyle mimleri. Kendi mimini yaratmış, hesabında paylaşmış. Biz de kendi hesabımızda güzel şeyler paylaşıyoruz arkadaşlar. Instagram ve Twitter, hatta TikTok sayfamızda bugün e, güzel de bir Reels paylaştık. Vedat körlemesine bir onlu yaptı. E, ben izlemenizi tavsiye ederim yayındaki arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da iletebilirsiniz. E, gitmeden yine bir like atarsanız bu yayına da çok mutlu oluruz. Bu WoW Metre bölümünü, biraz önce izlediğimiz WoW Metre bölümünü ayrı bir video olarak kanala da yükleyeceğiz. Oradan da tekrar e, bakabilirsiniz. Tekrar niye bakarsınız bilmiyorum ama bakmasanız bile bir like atarsanız çok mutlu oluruz. Bugün bizim için çok keyifli bir yayın oldu. Şöyle tekrar genele geçeyim. Ee, yaklaşık iki saattir beraberiz ama bizim herhalde şimdiye kadar en keyif aldığımız bölümlerden bir tanesi oldu. Ee, umarım siz de keyif almışsınızdır. Parça parça da olsa bizi izleyip takip etmişsinizdir diye düşünüyorum.
Ee, başta özellikle ilk bir saatte yaptığımız muhabbet, eğer oraya denk gelmediyseniz bence tekrar açıp izlenebilecek bir muhabbetti. Ee, şiddetle tavsiye edilir. Bizi eşinizden, dostunuzdan e, esirgemeyin. Onlara da mutlaka iletin. Ee, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler herkese. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar arkadaşlar. Selamlar.